Toy. Boyu 75 ila 105 cm arasında değişirken kanat açıklığı 190-260 cm arasındadır. Ağırlığı ise gençlerde 6-12 kilogram iken yaşlı bireylerde 8-16 kilogram arasında değişir. Çok nadir olarak 21 kilograma kadar ulaştığı saptanan toy, uçabilen en ağır kara kuşlarından biridir. Erişkin erkek toy, Batı Palearktik bölgesindeki en büyük toy türüdür. Erişkin erkekler dişilerinden %50 daha büyüktür. Büyük, kuvvetli ve heybetli görünen erkek toy, üreme zamanında kabaran boyun tüyleri, kalkan kuyruğu, tıknaz gövdesi ve uçuşta açıkça görülen ağır ve geniş göğüs kafesiyle çok kolay görülebilir bir kuşmuş gibi algılansa da renkleri ve kamuflaj yeteneği sayesinde çok zor görülür. Gaziantep civarında da kaydı mevcuttur. Ancak avcı tehdidi nedeniyle mevki verilmesi uygun görülmemiştir.